Arkadaşlar, videoya geçmeden önce videoda 10 adet iskelet spawner çekilişi var. Bunu zaten videoda bahsediyorum ama videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyip 10 spawner'ı kazanın arkadaşlar. Hadi iyi seyirler. Herkese selam dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlere iskelet spawner'ınız olmadan nasıl kemik tozu kasabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu resmen bir bug arkadaşlar. Bug gibi bir taktik yani. Yani çoğu oyuncunun bunu bildiğini düşünmüyorum. O yüzden bunları size göstermek istedim. Ekstradan da şöyle bir berry farmımız var arkadaşlar. Bu berry farmını da göstereceğim. Dakikalık ne kadar kazandığımızı, ne bileyim 200 tane iskeleti olan bir insan ne kadar kazanır tarzı küçük küçük konuşmalar yapacağız. Ama ondan önce bu video özel arkadaşlar, 10 adet iskelet spawner çekilişimiz var. Katılmak için sadece yapmanız gereken şey kanala abone oluyorsunuz, videoya like atıyorsunuz ve yorumlara katıldım yazıyorsunuz ve rastgele bir yorum yapıyorsunuz. Mesela DrewSnow adamsın kanka, sonuna böyle katıldım. Ben anlarım, tık diye seni alırım, anladın mı? Şimdi videoya geçelim abi. Bu arada yanımda da ortakım var. Şu SP'lerimizi görüyorsunuz. Bu 10 SP burada arkadaşlar. Sizi sahibini bekliyor. Şimdi taktiğimiz aşırı basit. Yani iskelet spawner'ınız olmasa bile artık kemik tozu kasıp böyle berry farmında, ne bileyim çiçek farmında, böcek farmında, bok farmında kullanabileceksiniz. Bu arada bu biliyorsunuz ki sunucunun neredeyse en verimli sistemlerinden birisi. O yüzden paraya para demeyeceksiniz arkadaşlar. Göstereceğim taktik ile. Şimdi şu şekilde çok dandirik, böyle 4 bloktan 5 bloktan oluşan bir sistem gibi gözüküyor ama bu arkadaşlar size milyonlar kazandıracak bir şey. Bunun üstüne böyle kaktüsü koyuyorsunuz arkadaşlar. Kaktüs farmınız olabilir. Yani ufaktan bir kaktüs farmı yaparsınız ya da kaktüsü satın alırsınız. Kaktüs zaten çok ucuz bir şey. Kaktüsü alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Bakın tak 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 çekiyor şu anda. Videonun sonunda da göstereceğim 5-6 stack kaktüsten ne kadar kemik tozu çıktığını göstereceğim. Yani öyle aşırı çıkmayacak ama karlı olacağınıza eminim. Şimdi bizde zaten biraz kemik tozu var ama tabii ki de spawnerlardan dolayı var. Biz bu taktiği sadece videoda gösteriyoruz. Tabii bunu da kullanıyoruz ama genel olarak bizim şeyin çoğu iskelet spawner'dan geliyor. Kemiğimizin hemen bak bas, hemen dolmuş bile buralar. Hemen şunları toplayalım. Bunu da biz ilk defa yaptık arkadaşlar. Valla sizle birlikte deneyeceğiz. Bakalım nasıl oluyor bu. Tık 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 tık. Bunu böyle kırıyoruz. Bakın yenileniyor kendi kendine. Bak şu an AFK'yim abi bak. Oh babalar gibi. Bekle lan bir dakika falan böyle bir dursam mı acaba? Bak böyle kırıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Böyle AFK bırakıyorsunuz. Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum bak. Hiçbir şey yapmıyorum. Kemikleri kendi kendine basıyor. Full otomatik sistem abi. Bunu da eğer videoya güzel bir like gelirse arkadaşlar sizlere gösteririm yapımını falan. Bilmeyen arkadaşlar varsa. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. En az 200 like gelmesi lazım 10 spawner için. Bak en az 200 like. Eğer 200 like'ın aşağısı olursa vallahi spawner'ı vermem ha. O kadar spawner çekilişi yapıyoruz, like atmıyorsunuz. Böyle bir şey yok.
Bakın arkadaşlar. Buradan mesela şu an en az bir 10-15K para kasmışızdır diye düşünüyorum şu an bile. Bu kadar kısa sürede bir AFK kalarak bile. Bu taktiği arkadaşlar zaten biz kendimiz kullanmıyorduk. Biliyorsunuz benim genelde tek taktiğim şu gördüğünüz yer yani bakın. Bu bizim mekan gibi 3 tane daha var arkadaşlar. Bu mekanı kullanıyoruz ama dedim ki hani bu taktik de bizim bayağı bir spawnerımız oldu. 200 spawnerımız falan oldu. Dedim ki hani spawnerlar boşa yatmasın. Dedim hani bunu da yapalım, hem de videosunu çekeriz, yapımını gösteririz falan filan. O yüzden böyle bir içerik oldu arkadaşlar. Şöyle hemen görüyorsunuz ne kadar birikmiş, hemen gidelim bakalım. Ya çok durmadık yani, 40-50 saniye falan durmuşuzdur. Ama gidelim bakalım. Bunu depolama sistemi herhalde aşağıdadır değil mi Göktuğ? Burada mı? Bekle bakayım. Bekle, daha toplanmamış galiba. Ha, buraya mı gidiyor? Oo bak mesela. Ne kadar gelecek bize burada? Dur bir dakika. Burada da varmış. Oo çok olmuş lan, bekle bakayım. Sat. Arkadaşlar bir dakika. Paraya bak abi. Bir dakika bile geçmedi. Bak bir dakika bile geçmedi. Kaç? 22.000 geldi şu anda, bekle. Burada da var galiba. 22.000. Oo bir dakika. Hayvanımsı bir para aldık şu an Göktuğ. Arkadaşlar bir dakikanın altında bir kasma yaptık. Ve şu an 22.000, 34.000. Bekle, bir dakikanın altında ne kadar para kazandık biz? 34.000, 34.000, 40.000. Bekle, şuraya da biraz gelmiş. 40.000. Sat. Arkadaşlar hepsini sattım, 46K. Yani bir dakikada 46K gibi bir para kastık şu anda. Ama bunun tek sebebi arkadaşlar kemik. Yani kemik olmazsa bu şeyden para kazanamıyorsunuz. Bakalım. Ha mesela arkadaşlar 5 stack bir kaktüs attık. Hala da birikiyor. Bakın hala birikiyor. 55 tane olmuş bile kemiğimiz. Yani 5 stack kaktüs ne kadar eder bilmiyorum ama iyi bir kemik tozu getiriyor arkadaşlar. Yani spawner olmayan arkadaşlarımız, kaktüs farmınız varsa bu şekilde bu taktiği kullanarak da kemik kasabilirsiniz. Ekstra sizlere gelir olur. Ama tabii ki de iskelet spawnerınızın olması çok daha büyük bir avantaj. Ama iskelet SP'si olmayan arkadaşlarımız illaki vardır. O yüzden bu taktiği gösterdim. Şimdi bayağı bir spawnerınız olması lazım. Yani bundan deli paralar kazanmak için hayvanımsı bir spawnerınız olması gerekiyor. Yani 10-20 SP ile başlayamazsınız bu işe arkadaşlar. Hani biz çok fazla kemik gidiyor. Şu an görüyorsunuz. Mesela bunu alıyorum. Bu arada 180 iskelette de iyi kemik geliyormuş ha Göktuğ. Ben alıyorum bak, içimde şu kadar oldu bile, video başladı. Başlattık ya, bak bu kadar oldu bile. Çok hızlı geliyor bu arada kemik de ha. Baksana. O yüzden arkadaşlar yani bu iskelet spawner'ını çekmemin, yani çekiliş yapmamın amacı da zaten bu videoya özel. Yani bu video iskelet spawner'ı az olan arkadaşlar için pek bir işine yaramaz. Ya koskoca devasa bir kaktüs farmınız olacak ya da çok fazla bir iskelet spawner'ınız olacak. Ortası yok yani. Ya az bir iskelet spawner'la da yapamazsınız. Kaktüs farmınız olmadan da yapamazsınız. O yüzden ben de sizlere elimden geldiğince destek olmak için böyle bir çekiliş yaptım. Ve çekilişin Dediğim gibi sadece katılmak için abi kanala abone oluyorsun, like atıyorsun, yorum yapıyorsun. Başka hiçbir şey yok. Canını almıyorum, bir şeyini almıyorum, paranı da almıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bunları yapıyorsun ve bitti kanka. Sonra kazananı diğer videoda görüyorsun. Bu kadar basit. Bakalım. Neyse arkadaşlar, bakalım şöyle yukarıya bir çıkalım. Şu ne kadar birikecek diye merak ediyorum. Hadi birazcık daha taktik yapalım da biraz daha para kazanalım. Şöyle oturalım abi, bak tık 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 full otomatik. Abi çok sevdim ben bu işi arkadaşlar. Eğer dediğim gibi güzel bir like ve yorum gelirse arkadaşlar bunu yapımını da gösteririz Göktuğ'yla. Biliyorsunuz hibritin yapımını göstermiştik bu videodan daha önce. Bunu da gösteririz, sıkıntı yok yani. Bakın full otomatik, hiçbir şey yapmıyorum abi bu. Sadece sağ basılı tutuyorum ve takır tukur takır tukur takır tukur kırıyorum. Şöyle tak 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 tak. Bitti bu kadar. İskelet tozlarımız da takır tukur basılıyor şu anda. Harika bir sistem abi, çok beğendim gerçekten. Şöyle kırıyoruz arkadaşlar, hiçbir şey yapmıyoruz. Neyse bu kadar kırma işi yeter. Sistemi ufak bir şekilde göstereyim. Böyle şekil akıyor böyle. Bu nasıl bir sistem oğlum? Bunu nasıl yaptın lan Göktuğ? Bunu da ben yapmadım arkadaşlar. Göktuğ yaptı bu arada. Sistemcimiz Göktuğ. Bu böyle oynuyor. Nasıl oluyor hiç bilmiyorum. Ondan sonra Vagon Reis böyle git gel yapıyor falan filan. Depolama sistemini göstereyim. Depolama sistemi de böyle aşağıdan böyle. Tamam, bunu ben de yaparmışım. Tamam bu kadar. Onun dışında daha iskelet tozu birikiyor arkadaşlar galiba. Bakın bir siteye geçmiş bile. Bir siteye geçmiş bile. Yani 5 stack bir kaktüsten bir stack'in üstünde bir kemik tozu geliyor arkadaşlar. Ve bu çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani 4-5 stack kaktüs alsanız bile zarar etmiyorsunuz. Düşünün yani satın alsanız bile zarar etmezsiniz. Ama siz yine de satın almayın. Kendiniz kaktüs farmını yapın. O zaman kâra... Oo, bu ne kanka? At bakayım onu bir giyeyim ben. At bakayım. Oo, yalnız var ya, yakışmadı mı? Oğlum çok iyi lan. Şşş. Arkadaşlar bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Şu anda abonemiz 750 falan oldu. 760 falan oldu. 1K'ya özel Göktuğ çok sağlam bir çekiliş yapmayı düşünüyorum valla. Aşırı sağlam. Yani bir 20-30 tane spawner vermeyi düşünüyorum 1000 abonede. Yani 1000 abonede hem yayında hem videoda böyle 15-15 ya da sadece videoda 30 tane falan bir spawner vermeyi düşünüyorum. İskelet olur, bilmem ne olur. O yüzden arkadaşlar ekstra bir abone olun ki çekilişe bir adım daha yaklaşalım. 1000 abonede de çok bir şey kalmadı zaten. Son 250 abone falan kaldı. 2-3 güne oluruz diye düşünüyorum. İnşallah oluruz yani. Bu videoyu da bu kadardı arkadaşlar. Bakalım şuna en son ne kadar olmuş. Bir buçuk, ya bir stack 4 tane de kaldı galiba. Ya da oluyor mu bilmiyorum ama. Bakalım bunların içi falan boş. Galiba olmayacak daha fazla. Bir buçuk stack kemik tozundan ne kadar bir para kazanırız Göktuğ mesela biz? Yine bir 3-4K kazanırız değil mi en az? Galiba.
Tamam. Yani bunu da gösterebilsem iyi olurdu ama bizim kemik tozları dolu. O yüzden gösteremeyeceğim ama 5K'ya yakın kazanırız gibi geliyor. Yani. Bunu gösteremeyeceğim çünkü sistemler dolu yani. Bunu size gösterebilmem için bu kemik tozlarının hepsini boşaltmam gerekiyor. Şimdi onunla da uğraşılmaz. Bu arada bayağı bir kemik tozumuz varmış, onu da fark ettim. Bu şekildeydi arkadaşlar video. Ya resmen iskelet spawner'ı olmayanlar için bir bug diye düşünebilirsiniz bunu. Gerçekten bug gibi bir taktik. Yani hiç iskelet spawner'ın yok ama iskelet yani kemik tozun oluyor yani. Bence bu bug'dır abi benim gözümde. Bug gibi bir taktiktir. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.